Ee, Sayın Bakanım, şehrimizin sayın yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarının sayın temsilcileri, değerli katılımcılar. Öncelikle bu güzide toplantıda Fiziksel Engelliler Vakfı adına konuşma fırsatı verdiğiniz için şükranlarımı sunuyorum. Ben vakfın Gaziantep Projeleri Koordinatörü ve yöneticisiyim. Sizlere vakfımızın kurumsal yaklaşımı ve projelerinden kısaca söz ederek farklı bir S T K penceresinden bakma imkanı vermek istiyorum. Fiziksel Engelliler Vakfı, engellilerin hayatlarını pozitif katkı sağlayan projeler geliştirmek gayesiyle bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da kuruldu. Vakfın gayesi sadece bir engel grubu ile sınırlanmadı ve çözümlerin tüm, tüm engel gruplarına yönelik olmasına e, özellikle özen gösterildi. Hiçbir ayrım yapmadan engellilere şefkatle yaklaşmak, etik değerlere dayanarak geleneksel vakıf ruhunu yaşatmak temel davranış biçimimiz oldu. Ve vakfın tüm projelerinde vazgeçilmez üç temel ilkemiz esas alındı. Sahadaki sorunların doğru tespit edilerek öncelikle öncelikli hale getirilmesi, sorunlara reel çözümler üreten özgün projeler geliştirilmesi, projelerin sürdürülebilirliğinin, sürdürülebilirliğinin mutlaka sağlanması. Geçen yirmi bir yıl içerisinde mutlaka hayata geçirdiğimiz tüm projeler mutlaka bu şablona uygun oldu. Önce düşüncesini ürettik, sonra en iyi şekilde uygulayarak somut faydalar ortaya çıkardık. Örnek çalışmalarımızla birçok kamu kuruluşuna ve S T K'ya da ilham verdik. Birkaç çarpıcı örnek vererek vakfımızın bu güzel hasletini somutlaştırmak istiyorum. bin dokuz yüz doksan beş yılında vakfın ilk projesi İstanbul Florya'da açılan ve Türkiye'nin ilk örnek engelli yaz kampıdır. Aileleriyle birlikte engellilerin onar gün ücretsiz misafir edilmelerini gaye edinen bu projeyi sahiplenen İstanbul Büyükşehir Belediyesi kapsamında genişleterek hala devam ettirmektedir. iki bin beş yılında İşkur ile birlikte başlattığımız ve on bir yıldır başarıyla devam eden Özümüzü Üretiyoruz projesiyle üç bin beş yüz engelli iş imkanı sağlarken benzer onlarca projenin başlatılması için birçok yol açılmıştır. iki bin yedi yılında engellilere ve ailelerine danışmanlık desteği sağlamakla başlatılan Mutlu Engelli Hattı projesi iki bin on iki yılında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na örnek teşkil etti. Bunun neticesinde halen Gaziantep'te faaliyet gösteren ve içerisinde otuz beş engellinin çalıştığı yüz elli kişilik modern bir çağrı merkezi kuruldu. Bize gurur veren bu heyecanımızı canlı tutan bu güzel örneklerin çizgimizi anlatmak açısından yeterli olacağını düşünüyorum. Fiziksel Engelliler Vakfı deneyimlerini ve hizmetlerini İstanbul dışına taşımak gayesiyle iki bin on iki yılı Aralık ayında Gaziantep temsilciliğini açtı ve yerel dinamikleri de işleterek, işleterek projeler geliştirmeye başladı. Gaziantep'te ilk göz ağrımız iki bin on üç yılında İpek Yolu Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle başlatılan Zihinsel Engelliler için Mozaik Eğitimi Projesi oldu.
Bu projedeki deneyimle mozaikin kalbi sayılan Zeugma Mozaik Müzesi kompleksi içerisinde geçen ay yeni bir mozaik uygulama atölyesi açarak Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın desteğiyle Gaziantep'in Gençleri Mozaikle Buluşuyor projesini başlattık. Engelli ve engelsiz gençlerimizin birlikte katıldığı bu projeyle farklı bir kaynaşma sağlamak istiyoruz. Vakfımızın Avrupa Birliği hibe destek programları kapsamında geliştirdiği projelere de kısaca değinmek istiyorum. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında Avrupa Birliği hibe desteğiyle İstanbul'da Marmara Üniversitesi işbirliği ile yaparak başlattığımız üç on iki yaş arası engelli çocukları hedefleyen sportif beceri ve koordinasyon projesiyle sağlanan başarı sonucu İstanbul'da Anadolu Hisarı Spor Akademisi bünyesinde kalıcı bir merkez kuruldu ve burada proje devam ediyor. Bu proje iki bin on üç iki bin on dört yıllarında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın sağladığı Avrupa Birliği hibe desteği ile Gaziantep'te başarıyla uygulandı ve yüz seksen engelli çocuğumuza umut oldu. Ailelerin memnuniyeti ve hizmet bekleyen çok sayıda çocuğun bulunması nedeniyle sportif beceri ve koordinasyon projesini iki bin on beş yılında yeniden başlattık ve sürdürüyoruz. Vakfımızın Gaziantep'te geçen üç yıl sonunda elde ettiği performansın fevkalade tatminkar olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gaziantep'teki faaliyetlerimizin hızla ivme kazanmasını sağlayan çok önemli bir hususu burada vurgulamak istiyorum. Bu başarının elbette bir ayağı vakfımızdır. Ama esasen diğer önemli ayağı yerel dinamiklerin projelerimize inanması ve gerekli desteği vermiş olmasıdır. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'ye, Şehit Kamil Belediyesi Başkanımız Sayın Rıdvan Fadıloğlu Beyefendi'ye ve Şahinbey Belediyesi Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu Beyefendi'nin hemen her projemizde aktif rol üstlenmesi, yerel yönetim S T K işbirliğinin en başarılı örneklerini ortaya koyarak bu başarıyı elde etmemizi sağladı. Sayın, Sayın Belediye Başkanlarımıza ve her kademede yöneticilerine bu vesileyle şükranlarımızı sunuyoruz. Son olarak geleceğe nasıl baktığımıza dair kısa bir mesaj vermek istiyorum. Vakfımızı ayakta tutan esas ruhu muhafaza ederek ve yirmi bir yıllık deneyimden aldığımız güçle Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünü de içine alan ve iki bin on altı iki bin yirmi beş yıllarını kapsayan on yıllık stratejik planımızı hazırladık. Engelliliğin yanı sıra yaşlı sağlığı ve bakımı konularını da planımıza dahil ettik. Çünkü nüfusumuz hızla yaşlanma eğilimi gösteriyor. Gayemiz kendi kaynaklarını yaratan, teknolojiyi kullanan, şeffaf ve topluma hesap verebilen, sürdürülebilir örnek bir S T K olmaktır. Daha çok projeyi üreterek, daha fazla kaynak yaratarak, başta yerel yönetimler olmak üzere her türlü işbirliğine açık olarak hizmetlerimizi daha geniş satıhlara ulaştırmak arzusundayız. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Bakanım, size küçük bir hediye vermek istiyoruz mümkünse.
Evet. Gül Hanım'a teşekkürlerimizi iletiyoruz.